This is Metro FM. Paskal. Efendim. Dinleyicimizden soru var. Hemen abi. Hadi ne? Berkat Mereket. Hey Öyle. Öyle yazmış. Ben de anlamadım yani. Sorusu nasıl? Adı gibi mi? Yok, soru net. Şunu soruyor. Kadınlar neden ağlar? Engin bilginize güveniyorum ve e, yorum bekliyorum. Abi. Kadınlar neden ağlar Pascal? Ya kadınlar ağlamaz. Nasıl ağlamaz? Ya, normalde ağlamaz. Ee? Erkekler ağlatır. Yani e, kadınlar, erkekler yüzünden mi ağlayıyorlar Pascal? Emin misin? Evet. E, e, mesela e, senin mi abi. Senin yüzünden ağlayan kadın olmuş mudur? Tabi canım. E neden ağlattın abi kadını? E dur dedi, durmadım. Allah cezanı vermesin, senin başka bir şeycikler demem ben. Peki ben bu konuyu daha yukarı bir seviyeye çekeyim. Mesela Çek bakayım. Bir kadın, bak. kadın sana gülüyorsa, yaptığın esprilere falan, illa sana aşık demek midir değildir değil mi? Ama senin için ağlıyorsa bence aşık demektir, ne diyorsun? Kadir, bu laf Twitter'lık. E, yavrum işte kadınların gözyaşı da bir itiraftır yani görmeyi bilirsen. Kadının gözyaşı erkeğe bir manifestodur aslında. Hani bir cümledir o. O cümleyi doğru okuyacaksın ama. Kadının kalbinde sonsuza kadar bir yer kazanırsın doğru okursan. E, niye okuyamazsan? Okuyamazsan o gözyaşı sepet havasına dönüyor. Pascal işte. Sepet havası. Evet. Yani... Tekme yiyorsun yani netice. Bu dünyada bir erkek kendini her şeye karşı savunabilir. İcabında gemiyi yakar, bütün dünyaya merdiven okur, onu yapar. Ama karşısında Ağlayan kadın gördüğü zaman erkek bir zavallılaşır ya. Çünkü kadının gözleşi vicdan sahibi erkeğin hani etkiler vicdan sahibi erkeğe yani bence. Vay ee, vay, vay vay vay. Tabi samimi bir kadından bahsediyorum. Bizi dinleyen hanımları tenzih ederim ama kimi kadından numaradan ağlıyor yani. Vicdan yaptırıp istediğini elde etmek için ağlayan kadın da çok Pascal. Onlarla bizim işimiz olmaz yani. Peki Kedir uzman sorusu. E, erkek ağlar mı? Yani ağlar mı ağlamaz mı? Ağlaması gerekir ya. Ne? Ya kardeşim çünkü bazen öyle bir an geliyor ki hani futboldaki son dokunuş gibi gol için topa küçük bir dokunuş lazım. Bazen gözyaşı o küçük dokunuş ya anladın mı? Örnek ver. Ya mesela örnek, sevgilinle film izliyorsun, hanımefendinin başı senin omzunda, romantik film, ne bileyim işte güzel hani güzel bir şey düşün, ne bileyim o Sandra Bullock'lu falan filmleri düşün işte. O... Görevi, ha, görevi. Mesela, ha, mesela o yani o, o adamla buluştukları sahnede ağlamayan kadın olmaz evet. ki, baktın kızın gözlerine iki damla yaz süzü. tak orada sen de e, bırakacaksın. Kız fark ederse büyük puan, büyük puan. Cihana mesela. O zaman kıza çaktırmadan ya vitsin süreceksin gözüne ya işte li, liks sürersin o ağlatır adama. Ondan sonra yani nemlendireceğim biraz ki kızın gözlerindeki nemi de fark etmesini sağlayacaksın yani. Kız bakacak sen de ağlamayacak. Ah diyecek kalplerimiz ne kadar karşılıklı diyecek. Aynı rezonanstayız diyecek falan yani. Kadir seni çözemedim. Vallahi bak. Kolpacı mısı Dürüst müsü? Vallahi anlamadım ya. Ah ben böyle değildim yaşarken oldum Pascal. Pascal. Diyorsun. Ara gaz geç yatır erken kalkan program <laughs>